Bugün sizlerle Minecraft Pocket dörtte yeni bir Hunger Games videosu ile birlikte olacağım. Bu arada söylemedim galiba. Evet, söylemedim. Bir on on beş like gelsin bu Hunger Games'lere. Minecraft Hexxit'te başlayacağım. Serisini de bitireceğim. Bir yirmi like gelsin. Sizin istediğiniz bir oyunu oynayıp onun serisini bitireceğim. Bir yirmi beş like geldiğinde bir oyun buldum. Çok güzel oyun. Onu oynayacağız sizlerle. Bir yirmi on aboneye gelince de sizlerle birlikte çekiliş yapacağım. Buna heh. Başlayalım mı? Başlayalım. <coughs> Hadi başlayalım. Öyle gidelim ilk içe. Dur. Reach. Join. Aha burada. Ayağım tut uyuştu ya. Ah, en sevdiğim map. Benim şeyim orada. Hani rotam orası, sağ taraf. Burada yani sağ taraf. Rotam. Ayağım uçtu ya. Neyse, boş verin. Ben benim rotama gideceğim yine. Çok ballıyım, benim şeyim map'im çıktı. Artık Minecraft videoları on beş dakika olacak. Şimdi neden on beş dakika oluyor derseniz, Minecraft insanı birkaç saat, birkaç dakika sonra sıkıyor yani. Oynamak istemiyorum. O yüzden on beş dakika olacak. Şu an tam iki dakika olmuş. on beşinci dakikada kapatacağım. Belki on altı dakikaya da uzayabilir konuşmalardan. İşte böyle. Böyle bir Minecraft olacak artık. Bana ama başkalarınızı, başkaları izleyeceksiniz. Size kalmış. Şunu alayım ben, şöyle koyayım da. Hı, tamam. Güzel. En sevdiğim map. Bu arada map'in adını unutmuştum. Söyleyeyim size diyeceğim ama bulamadım. Hmm, hala bulamadım. Starting'den bakayım dedim ama bulamadım. Ha, benimle Hunger Games videoları çekmek isterseniz yani videonun altına yazın. Facebook, Skype adresinizi yazın. Skype adresiniz yoksa Facebook adresinizi yazın. Birlikte Hunger Games videoları çekebiliriz.
Birlikte Hunger Games videoları çekebiliriz. Güzel olur, eğlenceli olur. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ya Facebook adresinizi ya da şey Facebook e-mailinizi ya da Skype e-mailinizi yazarsanız birlikte Hunger Games çekebiliriz belki. Ama yorumlara yazmanız lazım. Onu da bir iki abone sonra yapacağım. Şu an bir aboneyim. Bir abone daha olursam yapabiliriz. Yani bu dediğim Hunger Games çiftli hayranlarla Hunger Games olur adı da. Ama bir iki aboneye ulaşalım öyle. Unut, dediğim gibi Facebook adresinizi ya da Skype adresinizi vermeniz lazım bu arada. Yorumlara yazarsınız adınızı, yaşınızı falan. Hadi başlıyoruz bu arada. Ve Dutchman koş yapıyorum ve koşuyorum. Chest ya, burası chest deposu benim için yani. Oo, topla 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 topla. Arkada bir adam daha alıyor ama. Şunu topla. Oo, taş kılıç. Şöyle donalım. Ben şu adamı keseyim bir ya. Sen mi beni alacaksın? Abi o çok pis vurdu. Abi kaç. Çünkü daha demin çok pis vurdu. Ben kaçıyorum. Yoksa gebereceğim. Dört kalbim var. Adamı alayım da ne olur ne olmaz. Adamlar geliyor arkamda. Ben böyle saklanayım o adamlardan. Ben kaçıyorum abi. Yemek yiyeyim ben.
Tam atlarsa atlasın. Ama ben kurtuldum burada. Tamam, kurtuldum. Hem de adam sayesinde kurtuldum. Ben şöyle bir donanayım. Hı, attı. Böyle beni hack sandı, attı. Ya da birisi banladı. Çok garip şeyler oluyor. Açıl hadi, açıl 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 açıl. Bir map'e gireyim abi ya. Tamam, bir kırk beş güzel. Ben bu map'e girince benim par benim rotam şuradan düşmek oluyor. Oradan düşünce bir yer buluyorum. Bu arada altı dakika olmuş. <coughs> Belki oyundayken on beş dakika aşabilir. O zaman da bir şey demiyorum. Uzar video belki. Bugün iki video çekeceğim. Birini yarın, birini bugün açacağım. Öyle daha garantili olur benim için. Çünkü arkadaşlar bir tane daha arkadaşlar Hunger Games çekeceğiz. Minecraft Hunger Games çekeceğiz. O yüzden uzaması fazla video. Yani. Zıpla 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 zıpla. Bir dakika kalmış. Bugün The Turn While Starting. Bir dakika. Takım olalım mı olmayalım. Hmm. Haydi ya, başlasın artık. Bu ne ya? Aa, tam su engelliyor. O sırada direkt arkaya geçeceğim. Arkada yapıtlar var. Orayı merak ediyorum. Ölürsem de öleyim. Ölürsem ay video, ölürsem videonun adı ne olsun videonun adı? Yine ölürsem yine ölüm şekli diye bir videonun adı olacak onun başına. Kazanırsam ilk zaferim yazacağım. Şu chest'i alayım da. Uuu, diamond çıktı, tamam. Chestplate, uuu tamam, donandım. Vuracak bir şeyim de var. Adamı keseyim diyecektim. Adam beni ekti. Ama alırım. Vuruyorum adamı teker teker. Adam beni şaşırttı. Adam zeki. Abi ne yaptım ben, çok salak bir şey yaptım daha demin. Siz gördünüz mü? Videoda gözüküyor.
Adam beni salladı, boş ver. Ben iron kılıcım var. on numara beş yıldız. Şu an on numara beş yıldız bir yere geldim. Diamond'ım var. Bir diamond daha. Bir stick ve bir diamond. Diamond kılıcımı yapabilirim. Aha ben nereye düştüm? Aha tuzağa düştüm. Blok bug'ı yaparak çıkar. Hayır. Hayır, tuzağa düştüm. Gebereceğim abi ben burada. Tuzağa düştüm baksanıza. Abi tam da zamanıydı. Abi yemeğim gitti. Bunu yerim ben de. Blok bug'ı da yok ki. Blok bug ile çıkayım. Ama diamond'um var. Ama ne işe yarar ki artık. Ben burada kalacağım abi. Kaç dakika, kaç oyuncu var? İki. Adam donalmıştır artık. <coughs> Ben burada kaldım böyle. Nereden görüyorduk ya? Unuttum. Hı. Böyle kaldım. Yarı zincir, yarı iron, yarı altın. Çok kötü. Çok kötü. Kendimi kill çeksem diyeceğim ama kill çekiliyor mu? Deneyelim. Zaten burada zaten kaldık. Bir takım arkadaşım olsaydı benim boostlar da öyle yanacak. Oo, killeyebiliyoruz kendimizi. Tamam, güzel. Ne yapalım arkadaşlar, bu kadardı. Çünkü bu arada on bir dakika olmuş, biraz konuşalım diyecektim. Oyuna girdim. Çık. Arkadaşlar kendimize kill çektik maalesef kaldığımız için. İşte böyle olacaktı. Yeniden söylüyorum, bir on beş on like gelsin buna. Minecraft Hexxit'in serisini gelecek. yirmi like gelsin. Bir arkadaş sizin istediğiniz bir oyunu çekeceğim serisiyle birlikte otuz like'da da benim bir oyunum var. Onun serisini tamamen getireceğim. Bir iki abone ile birlikte Hunger Games çekeceğiz. Skype adresi veya Facebook adresini yorumlara atarsanız bir on beş on abone ile çekiliş yapacağız. Benden bugünlük bu kadardı. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.